Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, benim adım Efe Taha. Bugün sizlerle beraber Galata Kulesi'ne çıktık. Çok yüksek sekizinci kattayız arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar buradan ilk kim atladı? Size bir soru geldi. Düşünmeniz için otuz saniye veriyorum. Eğer doğru buldum diyenler like atsın. Arkadaşlar Galata Kulesi'nden ilk atlayan kişi Hazarfen Ahmet Çelebi. Arkadaşlar Galata Kulesi'ni gezdirebileceğim şi- şimdi size. Manzara böyle bir manzara var. Boğazı çek anne. İşte arkadaşlar Boğaz'ın böyle bir görünümü var. Arkadaşlar burası Galata Kulesi'nin sekizinci katı ve Galata Kulesi'nin tepesi bu şekilde. Ve arkadaşlar aşağı kata hemen sizi ışınlamak istiyorum. Şimdi alt kata iniyoruz. Haydi senize. Arkadaşlar Galata Kulesi'ni kim yapmış ve ne tarafından icat edildiğine Google'dan bakabilirsiniz. Arkadaşlar işte böyle bir maket var. Tüm İstanbul galiba burası. Arkadaşlar Galata Kulesi, Kulesi'nin yedinci katına iniyoruz. Buraya geldiniz. Böyle bir maket var.
Futbol sahası.
Bakın.
Burada futbol sahası.
Gayet güzel bir yer. Arkadaşlar böyle böyle eşyalar koymuşlar. Mesela başka yere geçeceksiniz. Buradan <laughs> her şeyi araştırabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın şurada Galata Kulesi var. Evet. Altıncı kata inelim. Arkadaşlar işte böyle bir görüntüsü var. Buradan hatta Boğaz gözüküyor.
Bak bu aile.
Arkadaşlar şimdi bir kat daha iniyoruz. Sonra bir kat daha giderek aşağıya merdivenlerle ineceğiz. Her katta bir şey vardır. Bunu unutmayın. Eğer arkadaşlar bu bir atasözü. Emek olmadan yemek olmaz. Arkadaşlar burası altıncı kat olarak bilinen böyle bir şey yapmışlar. Orada çarpı maketi. Bu bir tekne. Maket M S dokuz. M S dokuz yılına ait bir. Arkadaşlar bu milattan önce bir tekne maketi. Altıncı kat arkadaşlar böyle. Arkadaşlar işte burada çömlek yapımları var. Burası çok garip. Ve bir sürü kırık şeyler var. Ben bunları ilk önce inceledim.
Arkamız dönük olacak, sen böyle çekeceksin.
Arkadaşlar işte bura, buradaki çoğu şey kırık. Arkadaşlar bu çömlekler Helenistik, Helenistik'ten kalma çömlekler. Böyle manzarası var. Arkadaşlar bunlar Bizans döneminden kalma batık, batıklar, batık çömlekler. Bu şekilde arkadaşlar. İkincisi olarak hat sanatlı levha Osmanlı dönemi. Birincisi oymuş. İkincisi gemi modeli Çanak, Çanakkale üretimi seramik on dokuzuncu yüzyıl. Üçüncü. Arkadaşlar burası da Galata'nın meşhur sokakları. Çok kalabalık. Arkadaşlar bu kadar sıra bekledik. Sırf sizin için video çekmek için. Daha da fazlası vardı da hadi neyse. Ve arkadaşlar şu anda dördüncü kattayız. Arkadaşlar bunlar İngilizce, ben bir şey anlamadım. Mermer on dördüncü yüzyılmış arkadaşlar. Bu da on dördüncü yüzyıldan kalma arkadaşlar. Vay canına arkadaşlar, ben bunu ilk defa Arkadaşlar ben bunu ilk defa gördüm ve bu Haliç şey zinciri. Arkadaşlar böyle kocaman.
Uzanan bir tarihe sahip.
Arkadaşlar tüm merdivenler çok güzeldi. Şimdi daha da güzelini bulduk. Şöyle şuradan bir pencere var.
Arkadaşlar pencere çok güzel bir yere kurulmuş. Merdivenler de ışıklı ışıklı. Çok sevdim. Burada bir pencere daha var. Oo, burası Galata Kulesi. Ee, Galata Kulesi yapılırken. Ohohoho. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar burası Galata Müzesi için. Arkadaşlar tüm her şeyi nasıl yapıyorlarsa çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar yine ikinci bir böyle şeyimiz. Burada bir şey daha var ama burası kapalı.
Bence parmak ucunda dur şöyle, o zaman daha güzel yaparsın.
Dur yeniden gelsin.
Vallahi ben bir daha yaparım. Hoşuma gitti bu benim. Tamam, herkes bekliyor bak. Benimki de bekliyor orada.
Niye olmadı? İşte biraz yol ortasında ben çoğunu yapamadım. Şimdi yine gel. Efe abi dur bakayım şimdi Milan'ın şey
Arkadaşlar burada da simülasyon görüntüsü var.
Tamam. Yarın olsa olur mu?
Hazarfen Ahmet Çelebi.
Geç Berkan. Ayaklarını da kaldır. Ayaklarını gibi. Akşam olsun.
Arkadaşlar bu nasıl uçtuğunun simülatörü. Şu anda çıkışa doğru gidiyoruz. Hadi yürü. Hızlı.
Bu benim önümüzdeydi.
Nereye gittin sen? Utku hadi atla.
Yukarı mı çıkmış?
Ve arkadaş, arkadaşlar burası son katımızdaki illüzasyon. Ve arkadaşımız var. Galata Kulesi'nden çıkışımızı yaptık.
İnerken galiba merdiven, çıkarken izin vermiyorlarmış.
Ve arkadaşlar hep bugünkü videomuz sona erdi. Siz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi, iyi günler, görüşürüz.